Hilal Yıldız Beauty Center'dan herkese merhabalar. Bugün bölgesel incelme işlemimizdeyiz. Bölgesel incelme hakkında bilgi vermek istiyorum sizlere. Radyo frekanslarla birlikte yağ çeperini parçalıyoruz. 4 tane kombin şeklinde işlemler yapıyoruz. İşte Rasping Pro işlemimiz ultrason ses dalgasıyla idrar ve gayta yolundan atılımını sağlıyor. Bunun için ne yapmamız gerekiyor? 2 saat öncesi ve sonrası yeme içme olmaması lazım. 3 litreye yakın bol bol su tüketmemiz gerekiyor. Yine arkada görmüş olduğunuz kavitasyon işlemimiz var. O da frekansla birlikte yağ çeperi parçalıyor. Fakat onun işlemleri biraz daha başlıkları fazla olduğu için gıdı toparlama vesaire yapıyoruz. Tekrar görmüş olduğunuz G5 işlemimiz var. O da sıkılaştırıyor, toparlıyor, selülit gideriyor, kan akışını hızlandırıyor. Diğer işlemimiz de lenf drenaj, o da ödem atmamıza yardımcı oluyor. İdrar ve gaytada genelde köpüklenme meydana geliyor, ödem atmamıza yardımcı olduğu için. Tekrar Rasping Pro'da popo lift yapıyoruz. O da çalışmayan popo kaslarımızı çalıştırıyor. Herkesi Hilal Yıldız Beauty Center'a bekliyoruz.